Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyenlerin tadına baktığında mutlaka tarifini istediği bir tatlı yapacağım. Ejder tatlısı yapacağım. Hemen tarifime başlıyorum. Tenceremin içerisine bir litre süt alıyorum. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik, yarım su bardağı da mavi haşhaş kullanıyorum. bir yemek kaşığı nişasta. Tüm malzemelerimi karıştırarak göz göz olana kadar pişiriyorum. Muhallebim pişti, ocaktan aldım. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilyamı da ekledim. İyice karıştırıyorum. Kolay çıkması için kek kalıbımı suya tuttum sadece. Şimdi muhallebimi döküyorum. Üst kısmını da şu şekilde düzeltiyorum ve artık soğumaya bırakıyorum. Muhallebim soğuyana kadar üst sosunu hazırlıyorum. Bir kase böğürtlen, Bir kase frambuaz. Aynı şekilde bir kase de çileklerim var. Onları da robotun içerisine alıyorum. Hepsini robottan çekeceğim. Robottan geçirdiğim meyveleri şu şekilde tenceremin içerisine aldım. Bir su bardağı su ekliyorum. Bir çay bardağı toz şeker. üç yemek kaşığı nişasta. Ocağın altını açıyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Sosum kaynamaya başladı. Artık ocağımın altını kapatıyorum ve ilk sıcaklığı geçene kadar biraz bekleyeceğim. Muhallebim iyice soğudu. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Hazırlamış olduğum sosu da üzerine döküyorum. Üzerinin sosu da tamamen dondu. Kenarlarını fıstıkla süsleyeceğim.
Buzdolabında iki saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ejder tatlımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.